Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. Koronavirüs salgınıyla mücadelede normalleşme adımlarının ardından vatandaşların sosyal mesafeyi koruyamaması gerekçesiyle sosyal hareketliliğin oldukça gözlemlenmesi üzerine İçişleri Bakanlığı tarafından valiliklere dilekçe gönderildi. Devreye alınan maske takma zorunluluğuyla normalleşme günlerinin devam etmesi amaçlandı. Günler öncesi vatandaşın maske takma konusunda uyarılması üzerine uygulanacak cezai işlemin ne kadar olacağı, hangi illerde geçerli olacağı merak konusu oldu. Salgın sebebiyle alınan önlemlerle ilişkili olarak geçtiğimiz haftalarda artışa geçen vakaların son günlerde düşüş göstermesi, ancak vatandaşın koronavirüs tedbirlerine uymamasıyla beraber İçişleri Bakanlığı tarafından valiliklere genelge yollandı. Öncesinde 3 büyük şehri kapsayan maske zorunluluğu 18 Haziran 2020 tarihiyle İçişleri Bakanlığınca 81 il için geçerli olmuştu. 4 gün yapılan uyarıların ardından 20 Haziran 2020 tarihiyle tüm Türkiye'ye maske takma zorunluluğu getirilmişti. Maske takmamanın cezası 900 lira olarak belirlendi. Maske takmayan vatandaş kolluk kuvvetleri tarafından tespit edilerek 900 lira ceza yazılacak. İçişleri Bakanlığı tarafından 81 il valiliğine talimat gönderildi. Şu anda da maske takmama cezası uygulaması gündemde. Sokaklar, kafeler, alışveriş merkezi, dükkanlar, hatta sokaklarda bile sıkı denetim uygulanıyor. Bekçiler, polisler ve zabıtalar denetimleri esnasında maskesini takmayanlara gözünün yaşına bakmadan ceza yazıyor. Maske zorunluluğuna karşı gelmenin cezası 900 lira olarak belirlenmiş. İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklama ise şu şekilde. Vatandaşın her türlü durumunda araba, bisiklet, yaya veya kapalı alanlarda maskesiz olanlara ceza uygulanacak. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 282. maddesi çerçevesinde yasağa uymayanlara 900 lira para kesilecek. Öncesinde kaymakamlıkların cezayı belirleyerek kimi illerde 950 lira cezai işlem uygulanırken, kimi illerde ise 350 lira ceza uygulanıyor olmasına karşın gerekli toplantı ve görüşmelerin ardından 900 lira olmasına karar verildi. Koronavirüs sebebiyle yurt genelinde İçişleri Bakanlığı tarafından yayımlanan genelge kapsamında konu olan 81 il tüm sosyal hayat ve kısıtlamalı olarak ikiye ayrılarak maske takma zorunluluğu devreye alındı. Devlet bünyesi tarafından kesilen para cezaları idari para cezası olarak anılmaktadır. İdari para cezası kesilen biri eğer cezayı ödemezse bu durumda icra işlemlerine de başlanılabilir. İdari para cezası kapsamında kamu malına zarar veren suçların hemen hemen hepsi değerlendirilmektedir. Koronavirüs nedeniyle ilgili kanun çerçevesinde uygulanacak olan maske takma zorunluluğunun ihlalinde 900 lira idari para cezası uygulanacaktır. İdari para cezaları vatandaşın adli sicil kaydını etkilememektedir. Kabahatler Kanunu kapsamına girdiği üzere sabıka kaydını da etkilememektedir. İlgili kanun çerçevesinde 5326 nolu Kabahatler Kanunu gereğince vatandaş eğer ki maske takmayarak 900 lira idari para cezası yaptırımı bulunuyorsa 15 gün içerisinde itiraz etme hakkı bulunabilir. Kişinin 15 gün süre içerisinde herhangi bir itirazı olmaması durumunda artık kişiye kesilen 900 lira yaptırım niteliğinde olacak ve kişinin kesin bir hükümle cezayı ödeme zorunluluğu bulunacak. Maske takmayarak para cezasına tabi olan kişi 15 gün içerisinde sulh ceza mahkemesine başvuruda bulunabilir. Sulh ceza mahkemesine belirlenen süre zarfında itiraz başvurusunda bulunmayan kişinin para cezası kesinleşmiş demektir. Burada dikkat etmeniz gereken cezanın kesildiği günden itibaren 15 gün süresidir. İtirazda bulunmayan kişi ödemekle yükümlü olduğu idari para cezasını mal müdürlüklerine ödeyebilir. Bu durum değişiklik gösterebilir. Ancak kolluk kuvvetleri tarafından kesilen idari para cezalarının kesilmesinden hemen sonra vatandaşa para cezasının nereye ödeneceği konusunda bilgi verilmelidir. Cezayı ödemekle yükümlü olan kişi cezayı peşin ödemesi durumunda 1/4 oranında indirim sağlanır. Bu nedenle 900 lira maske takma zorunluluğu idari para cezası almış olan birinin peşin ödemesi halinde 675 lira ödeme yapacaktır. Erken ödemek isteyen kişi de ilgili kanun gereğince 15 gün içerisinde yükümlüsü olduğu idari para cezasını ödemelidir. Maske takmama cezasına dair söyleyeceklerimiz bu kadar. Merak ettiğiniz sorular ve cevapları için abone olmayı unutmayın.